Selamlar. Bugün TR Grandmaster'dayız. Bel'veth oynuyoruz. Karşımızda Brand var. Bayağı agresif oyun planı çizmek istiyorum. Mid lane'de de Nasus var. Burayı nasıl tutuyor şu an? Volibear'mış pardon. Burada zaten yani totem atabiliyorsam atıyorum. Zaten atmıyorsak da genelde anlıyoruz nereden başladıklarını, hangi tarafın geç çıktığına göre.
Her gün düzenli videolar atmaya çalışıyorum. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Red'den başlayacağım. Eğer Brand Red'den başlarsa kurtlar doğru basmayı düşünüyorum. Top lane'imde bayağı prio alacaktır, öyle düşünüyorum en azından. Volibear'a karşı. Lane iteceği için kolayca bize gelecektir. Hatta mid lane'imiz de prio alacak. O yüzden agresif oynamak istiyorum. Lane'lerimizi böyle kontrol etmemiz gerekiyor sürekli.
Yıldıkça yayılıyorum.
Brand red'inden başladı. Bizim çocuk ama çok önde şu an.
Yıkılacak her şehir için 10 tane kutu.
Biz de koşalım oraya.
Aldığımız her can için hiçlikten 1000 tane doğururuz.
Göstermeyeyim kendimi, şöyle gideyim. Ama artık göstereceğim kendimi. Çocuk yoksa bayağı dayak yiyecektim. Evet, ne yapıyor? Hareket edecek miyim? Tamam, düşündüğüm gibi oldu. Ama ölecek miyim? Pot basayım da tek otosunu ölmeyeyim en azından. Belki W'm gelir o sırada. Olmadı. Alt ormanımı almaya gideceğim. Benim dayak yemiş. Topta agresif oynamak istemiyorum. Böyle bir trolledi en azından. Ya bu oyun artık yeni bir oyun planına geçtim arkadaşlar. Erken oyunda biraz daha agresif oynuyorum. Ondan sonra gene farm odaklı. Erken oyunda bolca kill çıkarmak istiyorum. Buradan bota doğru döneceğim ormanı kurttan başlayıp. Sonra botta bir şeyler deneriz. Gerekirse kamp atlarız. Şimdi bir savaş çıkarsa. Şu an biraz top side'da.
Evrim ne?
Red gene öte döneceğim. Ben şu an top side'da. Benim de kayacılığım çıktı. Küçükler de çıkacak. O çocuk orayı denerse eğer vermek istemiyorum. Bizim top lane push yapıp duruyor ama yapacak bir şey yok ona. Yine de orada vurmak istiyorum. Şu an Brand girip o ormanı çalsın istemiyorum. Mid lane'e de bir şeyler deneriz. Nasus bize karşı orta oyunda bayağı güçlü arkadaşlar ama late'de Nasus'u kesiyoruz. İstediği kadar stack kas. Yani bir stack Nasus'u bile kesersiniz full build'de ama orta oyunda Nasus çok güçlü Bel'Veth'ten. Yani 1v1'de çok rahat alabiliyor. Brand'in şu an kurtlar çıkarsa direkt kurtlara gireriz. Orada bizimkiler darlar sonra. Ama bizimkiler darlıyor orayı. Brand'in kurtları çıkmadı arkadaşlar. Ben boşuna gidip kurtları beklemeyeceğim. Burada Nami de yöneldi mid lane'e. Oraya gideceğim. Kendimi göstermemeye çalışıyorum şu an. Gördüler ama minyonlarla. Koşalım buraya. Oha, çok vurdu.
Güzel. Mid lane ittirelim arkadaşlar buradan. Neden teleport attı ki çocuk buraya? Yani buraya ittirsinler artık. Aslında Brand'i kurtlarına basabiliriz ama Pyke'ın canı azmış. Ben Pyke'la beraber gitmek istiyordum oraya. Biz kendimiz basalım arkadaşlar. Bakalım totem var mı?
Son hataları
Syndra belli etmez umarım ama şu an çok belli ediyor. Tamam, çocuk burada değil. Ama çıkacağım ben buradan. Volibear gelebilir. Akşamımız yok. Hiç riske girmeye gerek yok arkadaşlar. Tam Voli gelmiyor.
Ben de o arzunun.
Kontrol totemi atacağım buraya. Çalıp gideceğim bu arada.
Ben her şeyi olmuş
Ya bu kurtçuklara çok fazla abartmaya başladı bence artık insanlar. Geçenki Zinza videomu izlediyseniz eğer. Yani Bel'veth değilseniz bu kadar bence oynamayın üstüne. Eskilim yok.
her şey için
Olabildiğince hasar atmak istiyorum. Tamamdır.
yapmayacağım.
Bu toptan başlayıp bota doğru döneceğim zaten. Kuşlarım da çıkar o süreçte. Bu ejderi vermek istemiyorum. Ejderle savaşmak istiyorum en azından. Benim farm 41 ama arkadaşlar burada böceklerden aldığı için biraz öyle. Ya böcekler toplamda bir tane kamp experience veriyor size sadece. Bota doğru gidiyorum artık. Hep top lane'de bir olay çıktı. Rakip ormana girdik bayağı Syndra sayesinde. Mid lane'imize bakalım. Çocuk stun yemezse alırız buraya. Yok, alamayacağız. Çocuk çok slow yediği için Nasus'tan dodge'layamadı. Ama bir combo vesaire alsaydı Brand'e ben girerdim. Ya da o Q'yu dodge'lasa mesela ben oraya girebilirdim. Nasus bayağı kastı.
Ben nefreti
Bakın arkadaşlar, hem agresifiz hem de bayağı farmımızı iyi, görüyor musunuz? Ona vurmasaydı keşke Pyke şu an gösterecek bize ama. Ben Ejder'de olduğunu sanmıyorum şu an. Bot lane gözüktü çünkü. Şu an Nasus'un biraz güçlü olduğu dakikalara gidiyoruz ama. Şu an Karthus yok. Neden 2 ve 2 yapacağız ki? Buradan bir Brand çıkacak. Öleceğiz sonra. Diyorum artık. Çok güzel.
Siyasetinin
Ejder alabiliriz artık. Alacak başka bir şeyimiz yok zaten. Brand de toptaymış. Bunu attıktan sonra base atıp gideceğim. O sırada da böcekler çıkacak zaten. Orada mesela Brand duracak mı hala acaba? Şu an mesela bot ormanı çıktı çocuğun. Ama burada böcekler için orada bekleyecek bir 40 saniye boyunca. Eğer base atıp giderse yetişemeyecek bize. O top lane'e bakabiliriz onun öncesinde. Top lane'de push lazım. Çocuğun canı az ama bayağı. Şu an durursa akşam onu kesecek zaten. Kayacıl ve kuşlarımızı alalım. Böcek çıkana kadar. Kuşlara girmeyeceğim bu arada. Böcekler hemen çıktı.
senden çok ötede.
Arkadaşlar genelde Q'larınızı bırakın bir tane. Burada Brand'i botta gördüğüm için top lane'de bu itmiş zaten.
Nasıl kesme ihtimalimiz yok. Burada Brand'in ormana gireceğim. Benim zaten tek kurtlarım çıktı. Kurtlarıma girene kadar zaten. Şimdi yeni Gromp'um çıkıyor. Brand mid'de. Bunu alıp gideceğim. Ama işte 2v2 kazanma ihtimalimiz yok.
Gerçek halim.
Brand buraya geliyor. Burada bekleyelim. Bu Brand'i keselim burada arkadaşlar. Biz çok 1v1 rahat kesebiliriz Brand'i. Nasus beni keser burada ama ya. Ben bu Brand yani bir iki tane ulti bas V'ye bassa ben ölürüm burada sanki. Hemen Q attım. Yani Nasus da öldü. Ama Pyke'a kaldı shutdown. O biraz kötü oldu. Burayı ittireceğim. Pyke keşke barikatları bölmeseydi ama o da vurduğu için kurtçuklardan hasar atıyor. Biz şu an 40, 150 gerçek hasar attık ya. Pyke de 150 gerçek hasar atıyor. Aslında kule bile indirebiliriz. Q ata ata yapacağım. Hem Q'dan saldırı hızı alacağız pasiften dolayı. Brand tutmaya geldi. Brand'e level ve farm diff attık. Bence bayağı iyi. O çocuk şu an girecek kuşlarına ama ben orada bir şey yapamayacağım. Yo, çocuk topa doğru gidiyor. Nami de topta.
Hepinizi boğacak.
Onu kayacılı çıkmıştır bence ya. Bakalım mı? Bakın. Brand'in red'ini de çalacağım. Daha sonra base atacağız. Alamete gideceğiz. Ben normalde mesela buraya girmeseydim alt ormanım dönerdim ki bir dakika kalmıştı alametin çıkmasına. Çocuk girip çalamayacaktı ama zaten çocuk şu an top side'de olduğu için gidip çalamaz bizim bot side'ımızı. Üstüme çok fazla altın var şu an. Ben bu maç ikinci eşya karabalta kasacağım bu arada. Rakipte çok fazla dövüşçü var. Yani Nami ile Lucian'da bir şekilde yakalarız. Topa gideceğim ya. 30 saniye oldu için hani bot lane'im dönüp gideyim demiştim de. Herkes topta şu an bakın. Brand de orada. Biz de buradayız.
Herkesin kaderini
Güzel. Birazdan alameti de alacağız. Bu arada Kayacıl Brand'e kaldı. Artık çocuk nasıl vurduysa orada. 10 saattir yanıyor herhalde Kayacıl. Adam doğacak birazdan, Kayacıl hala yanıyor. Kuşu da alalım. Gireceğim hemen alamete. Çocuklar koşacaktır. Nasus'tan korkuyorum şu an. Üstümüze koşabilir. Ama Nasus'a nedense bu build'i kasıyorlar. Hiç de sevemedim. Hasar da atamıyorlar. Sadece tanklar. Ya illa ki vurur da yani. Eskiden illa siniren alıp tek atıp ölmüyorlardı. Şimdi ama üçlü kuvvet kötü değil bence. Üçlü kuvvet alınmalı ama. Tabi bilmiyorum. İki videodur denk geliyor Nasus mid. Bunu kasıyorlar. Bence güçlü değil o kadar. Kasıyorlar ama taşıyamıyorlar oyunu. Bakın gördünüz mü? Bu yüzden hemen gelmek istedim alamete. Buraya çünkü o Brand gelecekti.
Burada base atalım. Dün biz zaten bot side'ımıza gidecektik. Base atıp gittik. Hızlı base'imiz olduğu için aslında yürümekten daha hızlı oldu arkadaşlar. Mesela 4 saniye daha kısa süre gittim. Ben buradan yürüyüp gitseydim hem eşya almış olmayacaktım. Şimdi daha hızlı gittim. Şimdi bir de buraya alacağım ki çarpım gelişsin. 1200 vursun. Mehmet bizden çalamaz. 150'ye bırakmayalım. Şu an karabalta biterse nasıl bile keseriz bile büyük ihtimalle ama 3 eşyayken kesin keserim. 3. eşyada mahvolmuş düşünüyorum. Daha sonra da tank eşyası katacağım arkadaşlar full. Mahvolmuş karabalta yetecektir. Bir de krakenimiz olacak. Burada biraz Syndra bait olarak kullandım.
İmparatoriçe sadece bir
Tutturdu mu bizim çocuk? Tutturdu sanırım ama emin değilim. Tutturamamış. Çarpım yok. Şunu patlatalım. Karthus AFK bottan ittiriyor. Keşke gelse şu an. Ace'ini dojacağım volümü. Korkuyorum şu an. 9 canı var. Rakip çok kalabalık geldi. Q skill'im yok o taraftaki şu an. Nasus bayağı vuruyor. Lucian da geldi. Tam W atacağım ki bizim çocuk kaysın. Nasus geri çıktı. Aslında maviyi alsam hem can çekeceğim hem de 11 level olacağım arkadaşlar. Bir alayım buraya. Ejderi alamayacağız büyük ihtimalle ama yapacak bir şey yok. Şu an bu arada biz aslında güçsüzüz bile arkadaşlar bu çarlara karşı. Volibear'a, Nasus'a karşı. Düşünün yani bir de biz 3 eşya olsak şu an. 2 eşya bile değiliz. Aslında bir seriden base alalım. Karabaltamızı bitirelim. Karabalta bayağı iyi olacak. 2 tane tank var. Bir tane de kontrol totemi alalım. Tabi Lucian'ın dakika farm var ama çocuk zaten 1 ve 2 lane oynadı. Karthus full tek başına kaldı. Pyke gezdi sürekli. Zahmet yapsın. Mesela bayağı agresif oynuyoruz. Mesela şu an top side'e gitmiyorum. Ejder'e geliyorum. Neden? Çünkü hem gelişmiş ultimi uzatacağım. Hem de Ejder almış olacağız. Hayır. Tamam, çıkıyorum buradan. Yani pre kaptırdık. Bu arada Brand'in attığı damage'e bakın. W bastı sadece. Hepsi buraya geliyor. Alır mıyız burayı? Tamam, bitecek birazdan herhalde. Yemeyeceğim onu. Hemen panik flash atmadım. Nami Q'sunu yiyecek olsaydım atardım. Syndra gelmiyor. Sanırım ejderi salacağım. Gidip Brand'in orman döneceğim arkadaşlar. Ben değmeyecek bu kadar beklemeye. İnatla gitmeye gerek yok. Da kurtlara kadar girecek miyim emin değilim. Nami geliyor çünkü.
Şuraya bir kontrol totemi. Alameti de açacağım.
Çırpınıyor.
Takımım yanımda aslında. Bu kurtlara girebilirim. Nasıl burada? Ultim de kapanacak birazdan. Duvarlardan geçemeyeceğim. Hemen çıkacağım artık. Durmak istemiyorum. Ultim de kapandı. Bir ormana dönebilirim. Ama burada bayağı zorluyorlar sanki.
Gerçekliğin ateşi sönmeye mahkum.
Baron var şu an. Bir dakika sonra baron çıkacak. Ona göre oynamamız gerekiyor.
Kaçış yok.
Koşuyorum. Normalde üste dönmek istiyordum ama bir savaş çıktı burada. Üste dönelim. Güçlü gelelim şu an. Baron savaş çıkabilir.
Yanılıyor.
Şu an Bel'veth'in en güçlü dakikaları aslında arkadaşlar. İkinci eşyadan üçüncü eşya geçişte Bel'veth biraz güçsüz oluyor. Hele böyle ultiniz kapanmışsa. Olabildiğince ölmeyip oyuna tutunmaya çalışın. Baron'da rakibe vermemeye çalışın. Ama şu an bu akşam boş yapıyor bence. Çok yakın duruyor çocuklara. Kartus gelseydi keşke ama Vol'ün canı az. Reset alıp orayı patlatabiliriz aslında. Ben bunu nasıl keseceğim? Şu an dalarsa ben buradaki ultiyle keserim bu nasıl. Tamam. Şimdi saldırıyor. Burada ben burayı alırım. Ama Lucian'ın flash'ı var mıdır? E'mi bekliyorum burada. Çok hızlı Lucian ya. W flash atmak istiyorum ama. Ulti alamadı. Da Baron'a gireceğiz bu arada. Baron'a girmeliyiz. Karthus'un gelmesi gerekiyordu. Tamam, Brand botta ya, biz alırız burayı.
Bana güvenmeyeceksen
Nertirim. Bir rakip ormana dönelim. Brand zaten ölü. Umarım sence bunu bizden çalmaz. Zaten ona da gidecek. Kurtları alacağım. Sonra Gromp alacağım. Burayı 1v1 keserim ama gitmeyeceğim. Brand doğup buraya koşacaktır. Alalım. Çıkalım arkadaşlar. Hiç gerek yok şu an. Çünkü yaşam bitirmeye çalışıyorum. Ama buraya bir ilerlerse o... Şu an Voli buraya gelirse gireceğim arkadaşlar bu arada. Çocuk 2.5 eşya. Biz de 2.5 eşyayız. Brand burada bakın. Yetişir mi sizce? Çok fazla minyon var. Brand gelmiyor buraya ama ejder çıkacak.
cesaretinizi takdir ediyorum.
Ace'ini attı mı?
Dodge'ladım ensine. Tamam, gerek yokmuş kimsenin gelmesine ya. Ama Pyke keşke tutsan artık onu. Tamam artık top side'ı yarayacağım. Hatta biliyor musunuz arkadaşlar, şu an Ejder'e gitmesek, burayı yarsak. Tamam, burayı yaralım. Ejder alırlarsa oyunu bitiririz bu arada. Şu an dümdüz yaracağız burayı. Dümdüz yaracağız burayı arkadaşlar. Onlar Ejder'e gitsin isterlerse 10 saniye var. Gitsinler şu an yani. Buraya gelmek zorundalar. Baksanıza buraya. Daha bir daha büyüyecek buradaki dalga. Rakip minyonları kestikçe. Ve minyonları kessek aslında bizim minyonlar imtöre vursa hepimizden çok vuracaklar. Baksanıza şu damage'ın hepsi minyonlardan çıkıyor. Uzaktan biraz minyonlara buff vermek istiyorum ki kolay ölmesinler. Bizimkiler ejderhayı alsın aslında burada. Tamam, uzaklaşalım artık ya. Hepsi bir anda kafamıza flash Q falan atabilir Volibear. Korkmadım değil. Arkadaşlar oyunun bu aşaması çok önemli. Bak şu an ben rakip orman dönmem gerekiyor. Kendi ormanım değil. Şu an ben rakip orman döne döne gideceğim duruyorsa eğer. Bakın red'i alacağım şimdi bir kere. Zaten ejderhaya gitmeme gerek yok. Şu an oyunu dönülmez bir hale getiriyorum rakip takım için. Keşke çekmeseydi onu. Şu an beni öldürttü. Önüme de geçmiyor şu an. Bakın önüme de geçmiyor. Pyke'ı görüyor musunuz? Cidden oyunu satıyordu çocuk ya. Hem adamı çekti yaklaştırdı var hem de önüme geçmiyor full canla. Oradaki ulti alacağım. Brand ölmüş. Volibear'a gidelim. Midlane'i de yaralım. Tek yiyorum ya. Ya bak gene çekti bana doğru adamı. Vallahi küfür edeceğim artık bu Pyke'a ya. <laughs> Pyke'ı görüyor musunuz? Sürekli bize doğru çekip duruyor çocuk. Bu arada biz daha 3 eşya değilken bu kadar güçlüyüz. Daha biz bir de tank eşyası kasacağız burada. Tabii MR almak istiyordum da. Brand bize vurmuyor pek. Tabii Jak'Sho'ya gidebiliriz aslında. Bir hem MR istiyorum hem de zırh istiyorum. Şimdi ben hiç MR almazsam bu Brand bir anda çok vuracak bana. Bundan korkuyorum. Şu an bu arada direkt midden ya bu bota gidiyorum ben ya. Şu an midden bitmeyecek oyun zaten. Topa gitmeye de gerek yok. Ormana dönmeyeceğim. Hatta redime bile gitmiyorum. Çünkü redimiz var zaten üstümüzde. Rakibinkini çalmıştık. Yani bot side'ı yarayacağım. Hiç riske giremeyiz arkadaşlar. TR'de oynuyoruz.
Hepinizi boğacağım.
Baksanıza dakika 25 200 farmımız var. Bir yerden sonra farmı saldık. Ona rağmen böyle neden arkadaşlar rakip ormana döndük. Hem rakip geri düştü hem de biz bayağı kasmış olduk. Normalde Brand çok hızlı farm yapar arkadaşlar. Eğer size denk gelmişse ki yüksek elo'da da zaten öyle. Çok fazla farm yaparlar. Çok hızlı farm yapan bir karakter. Agresif oyun tarzıyla bir şeyler yapabilirsiniz. Bu oyunu ben 1v9 taşımadım ama mesela mid lane'de hep mid lane'imizin agresif oyununu bayağı takip ettik. Mesela bu oyun bizi iyi oynamasak bence kazanamazdık. Top lane'imiz başta ölüyordu. Sonra öne geçti.
Ben minyonların yanında duracağım ki. Pyke ne yaptı? Şunları alalım. Geri çıkacağım şimdi. Pyke'dan düşen bu alev ruhlarını aldım. Yetenek hızı sağlıyor bize. Ben bot lane itmeye geri gideceğim. Şu an bir kill almak istiyorum açıkçası gelişmiş ultimi uzatmak için. Nasıl 1v1 keseriz ama 1v1 olacak mı o? Navi'den bubble yerse göreceğiz gibi. Ah, çok slow yedim arkadaşlar ya. Q'lar da yokken yani o bubble'ı direkt yiyecektim. Yapacak bir şey yok ama mid lane'de bizimkiler yardı bu sefer de. Bak şumuzu da aldık. Ben aşırı önden girmeyeceğim. Bir level 16 alacağım. Bir kuşlarımı bir keseyim arkadaşlar. 16 level olalım. Biz açık değil ama bayağı güçlü şu an. Gidelim, burada savaşta yok edebiliriz. Bizimkiler de bayağı önde. Agresif oynadığımız zaman rakip jungle çok geri düşüyor. Ve hep agresif oynadığımız için, rakip jungle'ı bastığımız için şöyle bir şey oluyor. Rakip jungle da gank atamıyor. Bu arada bu damage ne? Brand W şeydim sadece, üstünde MR da vardı bu arada. Ona gerek kalmadı gibi ya. Ne yapıyor bu? Geri çıktım. Nasus üstte bir damage atalım. Şu kuleye vurayım da. Nasus bizim üstümüze damage atıyor gibi daha çok. Tamam. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Çok agresif bir oyun sergilemek istedim sizlere. Agresif oyun nasıl olur diye. Karthus'la aynı hasar atmışız. Syndra ile akşam bayağı vurmuş. 21k damage atmışız. Damage atamamamı anlayabiliyorum. Çünkü son TF'de hiç damage atamadım. Bizimkiler zaten kesti gibi oldu. Yani Bel'Veth'in orta oyunu biraz kötü ve orta oyunda bayağı güçlü char'lar vardı. O yüzden biraz damage'ımız az kalmış olabilir ama sizlere bayağı agresif oynamayı göstermiş olduğumu düşünüyorum. Yani mid lane'inizde Prio varken mesela nasıl oynamalısınız? Orada biz hep Syndra'yı takip ettik mesela jungle'ımızı bırakıp. Rakip jungle'ı döndük onun yerine. Bakın farm sayımıza bakalım. 220 farmımız var bakın. Dediğim gibi rakip orman dönerseniz siz orada rakip farm aldığınız için size artı 2, rakip eksi 2 yazar. Eğer siz kendi farmınızı alırsanız size sadece artı 2 yazar. Rakipten farm çalmak iki kat daha etkili arkadaşlar. Bunu unutmayın. Daha da fazla agresif Bel'veth oyunları gelecek. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler.